Selam selam herkese. Herkese Teksas'tan güzel güneşli günler gönderiyorum. Arkadaşlar, bu yaşadığımız süreçte biliyorsunuz e, dünyaca bir e, virüsün tehdidi altındayız. Bu yaşadığımız süreçte sevdiklerimizin canı için, kendi sağlığımız için, kendi canımız için ve tüm insanlık için belki de elimizde ilk defa böyle bir fırsat var. Hiçbir şey yapmadan, evden çıkmadan, evde oturarak faydamız olabilir insanlığa, sevdiklerimize. O yüzden lütfen arkadaşlar, parklara gitmek, plajlara gitmek ya da yolda yürüyüş yapmak, evinizin önüne çıkmak belki de sizi, sevdiklerinizi tehlikeye atabilir. Mümkün olduğunca, lazım olmadıkça evden çıkmayın. Bugün bizim yirminci gün oldu ve e, şehrimizin karantina olayı, yani e, evde kal, e, güvenli çalış, e, sadece gerekli iş gruplarının çalışması durumu otuz Nisan'a kadar uzatıldı. Yani otuz Nisan'a kadar yine evdeyiz. Dediğim gibi yirmi gün olmuştu zaten biz evde olalı. Hala gelip geçenler var, duyuyorsunuz sesini. yirmi gün olmuştu ve e, bu şekilde bir otuz gün daha devam edeceğiz gibi görünüyor. Yeter ki sağlığımıza bir şey olmasın, kimse artık hastalanmasın, kimse ölmesin ve e, otuz gün daha, otuz gün daha evde kalmamız gerekiyorsa evde kalalım. Sizden de istediğim, sizden de herkesin birbirinden istediği şey aslında bu. Evde kal Türkiye, evde kal Amerika, evde kal dünya. Parklar, bahçeler sizin için boşaltılmadı. Yani ne güzel bomboştu, ben gittim gezdim diyorsunuz. Ama herkes bunu yapmak ister. Herkes evinde oturmalı ki e, bu süreci hep beraber sağlıklı bir şekilde atlatabilelim. Elimden geldiğince e, olumlu, pozitif paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Ve en çok en çok bana sorduğunuz bir soru var. O sorunun cevabını da biraz sonra oturup bildiğim kadarıyla anlatacağım. Amerika'da e, ne, yani bu videonun arkasına eklemek istemedim. Onu muhtemelen yarın yüklüyor olurum. E, Amerika'da neden Amerikalılar e, tuvalet kağıdı, havlu kağıt stokluyor? Neden ilk önce o bitiyor? Neden ona e, tuvalet kağıdına, havlu kağıda ulaşmak zor? E, bunu bize öğretmenimiz anlatmıştı okuldayken. Ben de sizinle e, kısa böyle güzel sohbet videosunda paylaşmak istiyorum biraz sonra. Şöyle güzel şuraya pencerenin önüne oturup e, güzel, keyifli bir şekilde. Bu arada hemen bu videoyu yüklüyorum. Sorularınız varsa hemen altına yazarsanız E, videoda cevaplamaya çalışırım. Olmadı yarın öbür gün tekrar çekeriz. Ama e, o video muhtemelen size yarın ulaşacak. Bunu da bu dakikalarda hemen yüklemeye çalışacağım. Düşeceğim sandım bu arada da yüklemeye çalışacağım. Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Gerçekten iyi baksın. Gerçekten bağışıklık sisteminizi yüksek tutmaya çalışın. Psikolojinizi e, yüksek tutmaya çalışın. Modunuzu yüksek tutmaya çalışın. Çünkü her yönden sağlam olmamız lazım bu virüsle baş, baş edebilmemiz için. Elbette ben uzman değilim. Elbette e, bu işin e, piri değilim. Ancak gördüğümüz kadarıyla tek yapmamız gereken şey evde oturmak, diğer insanlara yardım etmek için. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.